çok fazla söyleyecek bir şey de yok yani. Çok erken bir ölüm. Ee, çocuk ruhunu kaybetmeyen çok ender insanlardan bence Ural abi. Uzun yıllar birlikte çalıştık. Ee, yani onunla ilgili hatırladığım kötü bir anım, kötü bir anım yok. Ee, o yüzden teşekkür ediyorum. Ona da bize yaşattığı her gülümseme için. İnşallah huzur içinde. Başka bir şey Efendim sette nasıl bir insandı? İşte çok çok hep, hep bizi güldüren, e, esprili, e, çocuk ruhu, bazen onun e, küskünlükleri de vardı. E, o küskünlükleri bile o kadar tatlıydı ki e, hiçbir zaman ona kızmak gelmiyordu yani insanın içinden. Çok güzel bir ruhu vardı. E, Diyeyim başka diyecek bir şey yok yani. Çok